Herkese merhaba. Güneşten gelen solar radyasyonun yüzde elli biri yeryüzüne direkt ulaşıyor. Bu enerji yeri ve yere yakın atmosferi ısıtmakta. Buharlaşmayı sağlıyor, bitkilerin fotosentez olayını gerçekleştiriyor. Geriye kalan yüzde kırk dokuzun yüzde dördü yer yüzeyinden yansıyor, yüzde yirmi altısı bulutlar ve atmosfer tarafından yansıtılıyor. yüzde on dokuz ise atmosferik gazlar, partiküller ve bulutlar tarafından emiliyor. Bugün ülkemiz genelinde yağış ve kuvvetli rüzgar beklenmiyor. Bununla beraber Marmara, Ege, İç Anadolu, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da sıcak bir gün geçireceğiz. Bu bölgelerde sıcaklıkların otuz derece üzerinde olacağı tahmin ediliyor. Bugün Karadeniz genelinde sıcaklıklar yirmi derece üzerinde seyredecek. Bugün Ege'nin iç kesimleri, İç Anadolu'nun doğusu ve yer yer Doğu Anadolu'da sıcaklıklar yirmi beş derece üzerinde seyredebilir. Bugün Ankara'nın otuz, İstanbul'un otuz bir, İzmir'in otuz dört derece olacağı tahmin ediliyor. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.